Bizden hiçbir halt olmaz. TFF başkanın futboldan gelen birisi değil de iş adamı olursa, futbolcuların Avrupa'ya gidip 1-2 sene zar zor tutunup sonra ligine 4-5 kat fazla paraya geliyorsa, milli takımın hocası yabancı ise sen 6-0 yenilmeye mahkumsundur. Geçen Gürcistan maçını kazandık diye birileri havaya uçuyordu. Sanki dünya şampiyonu olmuşuz gibi. Barış Alper'i eleştiriyorlardı. Galatasaray'ın diğer futbolcularını eleştiriyorlardı. İspanya maçında da kaldıkları yerden devam ettiler. 6 gol yemiş bir kaleci maçın adamı seçiliyorsa burada oturup kendimizi sorgulamamız gerekiyor. TFF başkanına soruyorum, İspanya eski İspanya mıydı? Yoksa bizim milli takımımız eski milli takım değil miydi acaba? Ben Galatasaray yönetiminin yerinde olsam milli takıma futbolcu göndermeyeceğimi açıklardım. Milli takımımız dünya üçüncüsü olduğunda 11 futbolcunun 8'i Galatasaraylıydı. Ve Avrupa'dan 2 tane kupa getirmiş tek Türk takım Galatasaray. O yüzden eleştirirken biraz haddinizi bileceksiniz. Çekerim futbolcularımı, kendi aralarında karma bir takım yapsınlar, göndersinler bakalım ne halt yiyecekler. O eleştirenler. Geçen videoda da söylemiştim. Bizim insanlarımızın bazıları Türk parasıyla 5 kuruş etmez.